Yavaş yavaş bir düzeltme ibaresi var. Onun içerisinde bir hareketlilik görüyoruz. Hani o düzeltmeyi bir anlamaya çalışıyoruz. Ben yarın için dokuz bin yedi yüz seviyesinin, e, dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elli seviyesinin üzerine gelir mi gelmez mi ona bakacağım. Eğer gelmezse seni fırçalayacağız Seda. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben de ona geliyordum.
Öyle yazıyorlar yani. Yani dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elli gel-, kırılmazsa Cuma günkü yayında artık Dicle'den sen devral koltuğu bir fırça atalım yani. Hani olmaz yani yoksa.
<laughs> Bak peşin peşin yazmışlar Seda ablayı fırçalama diye.
Onu, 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 onu bir ayarlamamız lazım. Hani ona göre bir durum değerlendirmesi yapalım. Şaka bir yana dokuz bin yedi yüz elli kısa vadede önemli. Ben olumlu görüntünün devam edeceğini düşünüyorum. Orada bir sıkıntı yok. Ee, sabredenler için güzel bir geri dönüş oldu. Ama tabii ki daha bence gidilebilecek çok yol var. Yani şimdi bakıyorum hep konuştuğumuz kağıtlarda işte Ford Oto düzeltmesini yapıyor. Ama hala işte o düzeltme bittikten sonra benim hikayemin konularından biri olsa, olacak. İşte Çimsa çok uzun bir zamandır beklediğimiz, e, hamleyi kırkın üstünde tutunmaya çalışıyor. Ama burada hani böyle aşağıda ufak ufak bir geri çekilip oradan tekrar toparlanma gelebilir. dokuz bin yedi yüz dokuz bin yedi yüz elliye o yüzden dikkat edeceğiz. Onun üzerindeki hamleyle birlikte durum değerlendirmesi yaparız. Ana konuda tabii yıl sonu kapanış çok kritik. Bu arada fena bir haber akışı da olmamaya başladı. Yani işte açığa satışı konuşuyoruz. Bir yandan faiz indirimini konuşmaya başladık.
Evet.
Faiz indirim patikası geliyor yavaş yavaş. Ee, ben kendi adıma Aralık'ta bekliyorum. Aralık'taki hamleyi göreceğiz gibi gözüküyor. Seda ürün yerleştirme koyma, gözünü seveyim ya. Kolye linki falan soruyorlar.
Ee, ben artık e, değiştiriyorum mesleğimi. Influencer olacağım. Link paylaşacağım.
Yürü, yürür gidersin yemin ediyorum.
<laughs>
Ee, hani böyle bir durum var. Ya buradaki ana konu şu. dokuz bin yedi yüz ellinin üzerine atıp orada kapanışlar yapıncaya kadar bir düzeltme, kısa vadeli düzeltme baskısı olur. Ee, biraz yoruldu çünkü piyasa. O yorulmanın etkisi var şu an için. Hafif bir geri çekilme oralarda görebiliriz ama ana resim bence yukarı yönlü devam. Bir sıkıntı yok. Hikaye de gayet güzel. Aradaki hatları konuşarak, portföyleri düzgün ayarlayarak devam edeceğiz diye düşünüyorum. iki bin yirmi beşin birinci çeyreğinde ben umutluyum. Ee, hala hani bence görüntü iyi olacak. Orada bir sıkıntı yok. Sadece kısa bir vade işte buradaki baskının devam edeceği bir, e, süreç devam edecek. dokuz bin yedi yüz ellinin altında bu haftanın kritik seviyesi hem dokuz bin yedi yüz elli hem artık ay sonu olmasından kaynaklı devredilen pozisyonları bir gözden geçiririz. Ondan sonra da yılın son ayını, e, beraber atlatırız diye düşünüyorum. Saadet özet dokuz bin yedi yüz ellinin üzerinde kapanışlar gelmeden düzeltmeye hazırlıklı olun. Ama bu demek değil ki kaçacağız. Sadece belirli kağıtlarda dirençler var. Örnek vermek gerekirse işte iki gün önce Kardemir'de vardı. Ufak oralar kar satışları olarak değerlendirilmeli. Gerisinde aynen kağıtları taşımaya devam edeceğiz gibi gözüküyor.